Hepinize merhaba arkadaşlar. Kümeler konusuna geldik. Kümeler konusu hem T Y T'de hem A Y T'de, yani hem birinci kısımda hem ikinci kısımda çıkan bir konu. Önemli olduğunu zaten anlamış oldunuz buradan diyelim, derse başlayalım. İyi tanımlanmış ve elemanları birbirinden farklı nesneler topluluğudur. İyi tanımlanmış ve elemanları birbirinden farklı nesneler topluluğudur. A, B, C, D gibi harflerle kümeyi gösteriyoruz biz. Kümeyi oluşturan her nesneye eleman denir. A elemanı ise A elemanıdır. A denir. D ise şu şekilde ifade edilir. Elemanı değil denir. A kümesinin eleman sayısı da arkadaşlar S A ile gösterilir. Tamam mı? Not alıyorsan notunu hızlı hızlı al. O şekilde devam edelim. Ama kağıt kalem elinden hiçbir şekilde düşmesin. Şimdi örnek ne? <coughs> Küme belirtmesi için ne olması lazım? İyi tanımlanmış olması lazım. Tek rakamlar. Rakamları yazalım. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Rakamlarımız zaten sıfırdan dokuza kadar da tek rakamları söylemiş. Kümemiz bu. Neyle gösterelim kümemizi? Hatta bunu A kümesi olsun, eşittir şu şekilde. Haftanın günleri neymiş arkadaşım? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar yazarım. Nedir? İyi tanımlama. Evet. Bir yıldaki aylar. Nedir? Ocak'tan başlarım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, en son Aralık yazdım mı <coughs> bir yıldaki aylarda yazıyorum. En iyi futbolcu. Kime göre, neye göre? İyi tanımlı değil. Ben ne derim? Ronaldo derim. Sen Messi dersin. Başka biri çıkar, Pele der. O zaman iyi tanımlı değil, değil mi arkadaşlar? En iyi futbolcu. İyi tanımlanmış bir küme değil. Yani küme değil aslında. Şimdi sembollere bakalım. A başlığımız. Elemanı kısmını nasıl gösteriyoruz bu şekilde? Bir kümenin içindeki elemanlar aynen gösterimidir. A'yı olduğu gibi ya da B'yi mesela olduğu gibi nasıl göstermişim? Biri bir elemanıdır A. İki elemanıdır A. A B nasıl gösterilir? Eleman A. Olduğu gibi yazıyoruz. Yani gidip burada sakın şunu yazmıyorsunuz. A elemandır A yazmıyorsunuz arkadaşlar. Bu alt kümesidir. Elemanı değildir. Olduğu gibi yazıyorsunuz. Bakın üç bu şekilde yazılmıyor. Yani sadece üç elemanıdır A şeklinde yazılması gerekiyor. Dedim. Şimdi alt küme mantığı ne?
Şu şekilde gösterilir. Bir küme içerisindeki elemanlar alt küme olarak ifade edilirken ifadesinin içine yazılır. bir, iki, üç, üç, dört. Şimdi ne diyeceğiz? bir arkadaşlar elemanıdır A ama alt küme olarak da şu şekilde yazılır. iki elemanıdır A ama alt küme olarak parantez içine alınır. Ya da üç, dört. Mesela burada bir, iki almış. bir, iki de alt kümesidir. İkili alt küme sayısıdır. üç, dört. Sadece bunlar yazılmadan olmaz. O zaman elemanı olur. Bunlar tek başına eleman. Ya da bir, üç, dört elemanı ya şey alt kümesidir A diyoruz. Kümelerin gösterimi önemli kısım burası. Kümenin elemanları şu şekilde içinde virgül ile ayırarak yazılır. Nesimi bir kere harfler bir kere yazılacağı için ne yazıyorum? Nesim yazıyorum. İ ikinci kez yazmıyorum. Ne demiştik? İ tanımlamış olacak ve birbirinden farklı olacaktı değil mi? <coughs> Venn şeması ile gösterimi. Kümenin elemanı kapalı bir eğri. İlla şöyle olmak zorunda değil. Üçgenin içinde de olabilir. Kare, dikdörtgen herhangi bir kapalı bölgenin içinde yazıyoruz. Mesela Saliha'yı nasıl yazarız? S, A, L, I, H. A'yı tekrar yazamam. Ortak özellik yöntemi arkadaşlar burası çıkarsa T Y T'den çıkıyor. Burası çıkarsa T Y T'den çıkıyor. Burası A Y T kısmını formatını buraya benzetiyor. T Y T, T Y T burayı A Y T'de görüyoruz. Kümenin elemanları var olan ortak özellik ile ifade edilir. yirmiden küçük çift doğal sayılar. X öyle ki x küçük yirmi, x ikinin katları. Tabi x ne? Doğal sayı. Anlaştık mı? Evet, yirmiden küçük doğal sayılar. Şimdi ortak özellik yönteminde ne verilmiş? Olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. on altıdan büyük olacak, yetmiş ikiden küçük olacak ve ne olacakmış? dördün katı. K da tam sayı. on altı dördün tam katı mı? Evet. O zaman on altı yazarım. Sonra yirmi, sonra yirmi dört. Devamlı gitti gitti. yetmiş iki daha ise yetmiş ikiyi de alıyorum. Kaç eleman var burada? Nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden buluyordum. Son terimim yetmiş iki. İlk terimim on altı bölü artış miktarı dört artı bir. Ne oldu güzel arkadaşım? Ee, burası elli altı bölü dörtten kaç gelir? on dört. Bir daha kaç terim varmış? on beş. Eleman sayımız A kümesinin eleman sayısı neymiş? on beş mi? Evet. Güzel.
Şimdi küme çeşitlerine geldik. Boş küme nedir? Elemanları olmayan kümeye ne diyormuşuz arkadaşım? Boş küme denir. Bu şekilde veya şu şekilde gösterilir. Asla ikisini birleştirip bu boş küme değildir. Bu herhangi kümenin alt kümesidir. Boş küme değildir demiş. Haftanın A ile başlayan günleri yok ki. O zaman boş küme. Ya şöyle belirteceğim ya da bu şekilde belirteceğim. Uçan filler nedir? Boş küme. X kare sıfırdan küçük, x eleman R. Herhangi bir reel sayının karesi asla sıfırdan küçük olamaz. Nedir? Boş küme. Anlaştık mı? Süper. Eşit küme. Aynı elemanlardan oluşan kümeye ne diyoruz? Eşit küme denir. üç, beş, yedi. Burayı neyle göstermiş? Kapalı bir bölge. Nedir? üç, beş, yedi. O zaman A kümesi ve B kümesi birbirine eşit. iki. Burada iki var mı? Yok. Varmış. Tamam. ikiyi eledim. Y. Burada Y yok. sekiz var mı? Bakıyorum beş var. beşi de eledim. on bir. O zaman Y değerimiz on bir. sekiz. O zaman X'imiz ne oluyor? sekiz. iki, sekiz, beş, on bir. iki, sekiz, beş, on bir var mı? O zaman X değerimiz sekiz, Y değerimiz on bir. Kümeler birbirine eşit olduğundan bu şekilde geldi. <clears throat> Denk kümenin mantığı, eleman sayıları eşit olan kümelere denk kümeler denir. İlla elemanları aynı olmak zorunda değil. Sayıları eşitse denk küme diyoruz. S A, bak S A'nın eleman sayısı eşittir S B'nin eleman sayısı mı? Evet, dört, dört elemanı var. Ne diyorum? A denktir B şeklinde deyip geçiyorum. Anlaştık mı? Denk küme bu şekilde. Gelelim alt kümeye. İşte burası önemli. Burada duruyoruz. A kümesinin bütün elemanları B kümesinin de elemanı ise A kümesi B kümesinin alt kümesidir. Şu şekilde gösterilir. Alt küme B, A kümesi B kümesinin alt kümesidir veya B kapsar A'yı. Arkadaşlar burada şu mantığı uygulayabilirsiniz bakın. A küçük B. O zaman A B'den küçük. A'daki her eleman aynı zamanda B'de de vardır. Ya da B büyük A desem kimse bana küsmez. B, A'daki her eleman B'de vardır. O zaman B A'dan büyük. Oldu mu? Oldu. Ya da şöyle kapalı bölge şeklinde gösterebiliriz. X, Y, Z kimin elemanları? A'nın. X, Y, Z alt kümedir ki X, Y, Z, K. Buradaki yazacağım her alt küme aynı zamanda bunun da alt kümesi mi oluyor? Süper. Alt kümeleri mesela boş küme yazmışız. Boş küme aslında sıfır elemanlı. Yani neymiş? Boş küme. O zaman not olarak şunu geçebiliriz. Boş küme Tüm kümelerin nesidir? Süper. Alt kümesidir. Birli eleman sayılarını X, Y, Z yazdım. X, Y, Z. İkili elemanları X, Y, Y, Z, X, Z. Birli elemanlarını yazdım. Sıfırlarını yazdım. İkili, üçlü elemanları zaten üçlü olduğu için en fazla bir kere yazabilirim. Anlaştık mı? Süper. Şimdi tabi bunları her seferinde bir sıfırlısını, birlisini, ikilisini, üçlüsünü diye yazamam. Ne diyorum? Bir kümenin eleman sayısı S A, eleman sayısı N ise alt küme sayısı güzel arkadaşım iki üzeri n'dir. Kümesinin kaç farklı alt kümesi vardır diyor. Kaç elemanı var? dört. O zaman iki üzeri dörtten kaçmış? on altı mı? Evet. Kümesinin kaç farklı alt kümesi vardır? üç, beş. iki üzeri beşten nedir? otuz iki tane alt kümesi vardır. Tamam mı? Tamam. Şimdi biraz özelliklerine bakalım. Özellikler bize pratiklik kazandırıyor. Boş küme her kümenin alt kümesidir dedik zaten biraz önce. Her küme kendisinin alt kümesidir. Süper. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n'dir. E bunu da söyledik. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı Caner diye söylemiştik bunu. Nedir? Kombinasyon n'in r'li kombinasyonu şeklinde bulunur. <clears throat> Öncelikle kombinasyonu biraz hatırlayalım. beşin ikilisi neydi? beşi iki kere açıyorsun. iki faktöriyele böl o zaman. O da ne geldi? on mu? Evet. yedi. üç kere aç. yedi. altı, beş. Geri gel. üç, iki, bir. üç kere ikinin altıyı götürdü. otuz beş. Peki şu son özellikte ne diyor? Bir daha okuyalım. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı. Mesela altı tane elemanımız var. Üçlü alt kümelerinin sayısı ne olacak? altının üçlüsü. Yani altı, beş, dört, üç, iki, bir. üç kere ikinin altıyı götürdü. Neymiş? yirmi mi? Tamam. <clears throat> Diyelim. Şimdi bir iki tane hah, öz alt kümeydi diyelim. Soru çözelim. Öz alt küme bir kümenin kendisi hariç tüm alt kümelerin sayısıdır. Alt küme sayısı neydi? iki üzeri n. Kendisini çıkarttığımda ne oluyor? iki üzeri n eksi bir. O zaman n elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı neymiş? iki üzeri n eksi birdir. Eksi bir dediğim kendisini çıkartıyoruz. Soruya bakalım ne diyor? X, Y, Z bir kümesin öz alt küme sayısı ne olacak güzel arkadaşım? dört eleman mı var? iki üzeri dört eksi birden neymiş? on beş tane öz alt küme sayısı vardır.
Ne diyor soruda? Öz alt küme sayısı ile öz alt küme sayısı toplamı altmış üç. Yani iki üzeri n ile iki üzeri n eksi bir. Alt küme sayısı öz alt küme sayısının toplamı altmış üç. At o tarafa iki üzeri n kaç tane var? iki çarpı iki üzeri n eşittir altmış dört. Her tarafı ikiye bölersem iki üzeri n eşittir otuz iki. N değerimiz ne zaman? beş iken otuz iki mi olur? Süper. Neredesin? C şıkkı mı? Tamam. Özaltı öğrendik. Alt kümeyi öğrendik. Şimdi arkadaşım n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in üçlüsü, n'in n'lisi neymiş? iki üzeri n. Burada şunu diyor. Senin eğer üç elemanlı bir kümen varsa nedir? iki üzeri üçten sekiz tane alt küme sayın vardır diyor. Bunların sıfırlısı, birlisi, ikilisi, üçlüsü falan. Hadi yazalım. Mesela bir kümemiz olsun. A, B, C. Öncelikle boş küme yazıyoruz. Bu ne? Sıfırlısı. üçün sıfırlısı. Birlisini yazalım. A, B, C. Bunlar pardon C. Birli alt küme sayıları. Şimdi ikili alt kümelerini yazalım. A, B, A, C ve kim? B, C mi? Evet. Bunlar ikili alt küme sayısı. Üçlü alt kümelerin sayısı kendisi direkt A, B, C. Oldu mu oldu. Üçlü alt kümelerin sayısı. Şimdi sayalım kaç taneymiş. Burada üç var. üç de burada altı. Bir de burada yedi. Bir de burada sekiz. Yani ne yaptık? üçün sıfırlısını aldık. üçün birlisini aldık. üçün ikilisini aldık. üçün üçlüsünü aldık. O da ne yaparmış? sekiz mi? Evet. Soruya bakalım. altı elemanlı bir kümenin en az iki elemanlı alt küme sayısı. Şunu diyor. Sen diyor altının ikilisini al. altının üçlüsünü al. Devamla git. altının altılısını aldığın zaman. Bunu soruyor. E güzel arkadaşım, burada kim yok? altının sıfırlısı, altının birlisi. Varmış gibi davranıyorum. N'imiz altı. iki üzeri altıdan ne geldi? altmış dört mü? Evet. Kim yok? altının sıfırlısı. Nedir? bir. altının altısı altı. Çıkart yediyi. Ne yaptı? elli yedi bir cevabımız. Evet. Anlaştık mı? Süper. Burada koltuğu böyle hafif ya da oturduğun sandalye böyle biraz öne doğru çek. Dikkatlice dinle. Ne diyor? bir, iki, üç A B kümesinin alt kümenin kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur diyor. Eleman olarak bulunur dese de bulunmaz dese de arkadaşım o elemanı kapat. biri kapattım. Kaç? bir, iki, üç, dört. iki üzeri dörtten kaç elemanımız var? on altı. Anlaştık mı? Evet. Bulunmaz dedi. Kim istemiyor? A'yı. A'yı kapat. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde iki üzeri dörtten ne yaptı? on altı mı? Süper.
bir bulunur, A bulunmaz. İkisinde de aynı şey yapıyorsun. biri ve A'yı kapat. Kaç eleman kaldı? Süper. üç mü? O zaman iki üzeri üç alt küme, yani sekiz tane alt kümesi vardır. Anlaştık mı? Evet. Devam edelim. Peki aynı kümeden devam edelim. Aynı kümemiz kimdi? Hatırlayalım tekrar. bir, iki, üç, A ve B miydi? Evet. Bu küme üzerinden devam edeceğiz. Diyor ki A veya şey bir veya A eleman olarak bulunur. B'de de ise hiç sıkıntı değil. Aynı şekilde attın. Ne oldu? iki üzeri üçten sekiz mi? Evet. bir veya A eleman olarak bulunur dedi. O zaman dikkat. Burada duracaksın. Arkadaşım veya demediği müddetçe üzerlerini kapatıyorsun ya da kümeden atıyorsun. Ama veya derse şu şekilde bir özelliğimiz var. Not olarak alabilirsiniz. S A birleşim S B eşittir S A artı S B. Eksi iki, ikisinin de bulunduğu kısmı çıkartıyorum. Yani diyor ki S bir birleşim A eşittir S birin bulundukları S ikinin bulunduk A'nın bulundukları eksi ikisinin beraber bulunduklarını çıkartıyorsun. Tamam mı? Süper. Şimdi benden istediği olay bu aslında. bir veya mantığı veya'nın mantığı bu. Ne yapıyorum? birin bulunduğu durum. biri kapattım. dört eleman. iki üzeri dört. Hatta şöyle yazalım. S bir birleşim A. iki üzeri dört artı A'yı kapattım burada. dört eleman yine kaldı. iki üzeri dört. Eksi ikisinin de bulunduğunu kapattım. iki üzeri üç. on altı, on altı, otuz iki eksi kaç? sekiz. O da nedir? yirmi dört mü? Süper. Ya da kısa ikinci yöntem şöyle yapabilirsin. Bu söyleyeceğim veya da geçerli. bir veya A dediği zaman bir veya A'yı kapat. Kaç eleman? sekiz. Tüm durumdan ikisinin de bulunmadığını çıkarsam diğer tüm durumlarda ikisi de bulunur veya biri bulunur, biri bulunmaz gibi. Anlaştık mı? Evet. Tüm durum ne? otuz iki. İkisinin beraber bulunmadığı sekiz durum var. O zaman diğer durumlarda bir olacak, A olacak, bir veya A olacak. Anlaştık mı? Süper. F şıkkına geliyoruz. üç elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde B bulunur diyor. Şimdi burada şöyle diyeceksin. bir, iki, üç. B bulunur demiş. Aldım B yazdın.
B'yi zaten kullandım. bir, iki, üç, dört. dört tanesinden kimi alacaksın? İkisini alacaksın. Kaç o da? altı. Anlaştık mı? Evet. üç elemanlı alt kümenin kaçında bir bulunur? A bulunmaz diyor. Şimdi bir, iki, üç. biri zaten yazdı. A da bulunmayacak. Kapat. bir, iki, üç eleman kaldı. Kimi yazman lazım? üç tanesinden ikisini. O da kaç durum? üç durum mu? Aferin bize. Şimdi geldik bu soruya. Ne diyor? A kümesi X, Y, Z, bir, iki, üç. Kaç tane? altı tane var. Kümesinin dört elemanın alt kümelerinin kaç tanesinde X veya bir eleman olarak bulunur? X veya A eleman olarak bulunur. Az önceki sorudaki gibi yapabilir miyim? Yani şunu söylüyor. Veya mantığı olduğu için S <coughs> X birleşim bir. Ne yapacağım? S X'i alırım. S biri alırım. Sonra kimi? Pardon, bunu ikisinin beraber olduğu durumu çıkartırım. Yapalım. S X dört elemanlı diyor. X'i kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beşin dörtlüsünü aldım. Artı bire bakıyorum. biri kapat. Yine aynı şekilde beşin dörtlüsünü alıyorum. Eksi kimi çıkartıyorum? Neredesin beşin? dört elemin bir. Dur. biri aldım. Tamam. Şimdi kimi? bir ve kimi kapatıyorum? X'i kapattım. bir, iki, üç, dört. dördün dörtlüsünü çıkartıyorum. beşin dörtlüsü beş. beşin dörtlüsü beş. Eksi dördün dörtlüsü bir. Ne yaptı o da? dokuz mu? Evet. Nerede hata yaptık? X veya bire dört elemanlı alt kümeleri. Tamam. Ha biri aldık. Pardon, özür. beşin üçlüsünü alacağım. Özür. Bir tanesini zaten aldık. Tamam, süper. beşin üçlüsü. Buradan da ne yaptık? Bunları kapattım. İkisini kapattım. bir ve x'i kapattım. bir, iki, üç, dört. dört tanesinden ikisini alıyorum. beşin özür, çok özür. Zaten dört eleman birini seçmiştim. beşin üçlüsü on. beşin üçlüsü on. Eksi dördün ikilisi altı. Ne yaptı? yirmi eksi altıdan süper on dört. Anlaştık mı? on altı değil altı. Tamam mı? Evet. Evet, son sorumuzu da çözüp bitirelim arkadaşlar bu kısmı. Olmak üzere kaç farklı A kümesi vardır? Bu soruların pratik yöntemi şudur arkadaşım. Kaç eleman var burada? iki. Bunlar içinde var mı? Var. Kapat ikisini. Kaç kaldı? üç. O zaman iki üzeri üçten neymiş? sekiz tane alt küme yazılacak ki onlar da bir, ikiye dağıtırım. sekiz tanesi birlerini, ikileri, üçleri şeklinde yazarım. Cevabımız ne olacak? sekiz mi? Evet. Diyelim arkadaşlar. Kümeler ikide görüşmek dileğiyle.